Ay.
Hazır mıyız?
Evet, mağlup olduğumuz için tabii çok üzgünüz ama oyunun hakkı diye, futbolun hakkı diye bir şey varsa ne yazık ki bugün bu tecelli etmedi. Baştan sona üstün olduğumuz, e, beraberliğe üzüleceğimiz bir karşılaşmayı ne yazık ki kaybettik. E, özellikle maçın ilk yarısında mükemmele yakın oynadık. Çok net pozisyonlara girdik. E, hemen hemen rakibimizin doğru düz pozisyonu yok zaten. İki tane, üç tane pozisyonları var. İkisi gol oldu. Bizim kaçırdığımız inanılmaz pozisyonlar var. Sahanın içinde her şeyi denedik. E, oyuncuların futbol adına sahada olabilecek her şeyi yaptılar. E, belki dediğim gibi maçı beraberliğe üzüleceğimiz bir karşılaşmayı e, ne yazık ki kaybettik. Ama oynanan oyun, isteğimiz, arzumuz e, e, gerçekten bugün çok iyiydi. Erokspor takımı ligin zirvesinde olan bir takım. İyi bir takıma karşı oynadık. E, ama ne çok pozisyon verdik, ne atak yapmalarına izin verdik. E, oyuna hep biz hükmettik. E, sonuç hariç her şey bizden yanaydı. Bütün e, istatistikler de bizden yana ama ne yazık ki maçı kaybettik. Artık önümüze bakacağız. Önümüzde e, oynayacağımız çok önemli Bolu maçı var artık. E, bütün hazırlıklarımızı ona yapacağız. E, çok pozisyona giriyoruz. Geldiğimizden beri özellikle e, bütün maçlarda çok fazla pozisyona giriyoruz. Ama bunu neticelendirmede problemlerimiz var. E, bununla alakalı daha fazla çalışacağız. Daha çok çalışmamız gerekiyor. Ama bu oyunu hiç yılmadan, bıkmadan her takıma karşı oynamaya devam edeceğiz. İçeri dışarı diye bir ayrımımız yok. E, bugün deplasmanda oynadık ama kendi sahada oynadığımız oyunun aynısını oynadık. Bunu her yerde oynamaya devam edeceğiz. Bu oyunu oynadığımız sürece de belki böyle bir tane maç kaybederiz. E, oyuncuların isteği, arzusu, e, kazanmak için yaptıkları şeylerden tabii ki çok memnunuz. E, bugün sadece skor kötü, onun dışında her şey güzeldi.
İyi akşamlar.